AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar'ın danışmanlarından Baki Ağar'ın annesi Nadire Ağar hayatını kaybetti. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar'ın danışmanlarından Baki Ağar'ın annesi Nadire Ağar vefat etti. doksan beş yaşında hayatını kaybeden merhume Nadire Ağar için İzzet Paşa Camii'nde öğle namazını mütakip cenaze namazı kılındı.
Allah!
Allahu Ekber.
Cenaze namazına eski Elazığ Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, S T K temsilcileri ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızalillahi'l Fatiha.
Merhume Ağar, kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlığına defnedildi. Ağar ailesi taziyeleri İhsaniye Camii Taziye Evi'nde kabul ediyor.